Sayın Bakanımızın açıkladığı Orta Anadolu e, Otoyolu'nun viyadünün üzerindeyiz. Akyazı ilçemiz sınırlar içerisinde kalan otuz sekiz kilometrelik bölümün on sekiz kilometresi tamamlandı. yirmi kilometrelik bölümünde de e, çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Ballıkaya Barajı havzasının olduğu yerdeyiz. E, barajı ilgilendiren e, İki tane dört yüz kırk metrelik e, viyadük de tamamlanmak üzere. Şu anda da o viyadüğün üzerindeyiz. İnşallah bu çalışma bittiği zaman e, zaten var olan e, Akyazı'dan, Nallıhan üzerinden Ankara'ya giden e, yol üç şeritli hale gelmiş olacak. Artık ilçemizden de Ankara'ya gitmek daha kolay, daha süratli, daha konforlu bir hale gelmiş olacak. Devletimiz var olsun diyoruz. Sayın Bakanımıza, Genel Müdürümüze, <clears throat> Bölge Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Ee, Akyazı her alanda olduğu gibi gelişimini, dönüşümünü hızlı bir şekilde devam ettiriyor. İlçemiz zaten cazibe merkeziydi. İnşallah bu yatırım da tamamlandığı zaman daha da gelişimine katkıda sağlayacak. Biz de devletimizin yatırımlarına belediye olarak e, eşlik etmeye, yetişmeye çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Bizim de gene belediye olarak projemiz var. İlçemizde gıda organize sanayi bölgesiyle alakalı e, hem ticaret odamız hem biz başvurularımızı yaptık. İnşallah e, bu otoyolunun da üzerinde olacak bizim de planladığımız bölge. E, o da ilçemizin gelişimine ayrı bir katkı sağlamış olacak.
Viyadüklerimiz bitmek üzere. Ee, İnşallah kimseyi mağdur etmeden e, bu yolun açılışını ve barajın bittiğinde en kısa zamanda görürüz inşallah. Bu barajın bittiği zaman ve bu yol açıldığı zaman Akyazı'mıza ve köyümüze, beldemize çok büyük e, katkılar sağlayacak. Turizm açısından, e, işte konaklama açısından, e, yani ileride çok e, müthiş bir yerler olacak buralar. İnşallah e, yaşar ve görürüz o günleri de.